Mutalip Caddesi'nde yapılan tramvay yolunun hemen yanında bulunan taş döşemeler tepki çekiyor. Geçtiğimiz günlerde bölge esnafının ve vatandaşların WhatsApp ihbar hattımıza gelen görüntülerini sizlerle paylaşmıştık. O taş döşeme sebebiyle yolun oldukça daraldığı görülüyordu. Çevredeki vatandaşlar ve esnaf kendi dükkanlarına mal indirme sırasında oldukça zorlandıklarını, ambulans ve itfaiye gibi hızın oldukça önemli olduğu araçlarınsa buradan geçemeyeceğini öne sürerek yetkililere seslenmişti. Burada oturan vatandaşlarsa sokaktaki kaldırımlar ve bordür taşlarından dolayı araçlarını koyacak yer bulamadığından yakınmıştı. Son olaraksa Mutalip Caddesi'ndeki taş döşeme nedeniyle bir aracın yaptığı kaza yürekleri ağza getirdi. O kaza vatandaşlar tarafından WhatsApp ihbar hattımıza ulaştırıldı. İddialara göre araç önce taş döşemeye çarptı, ardından da bir dükkana girdi. Buradaki sorunun bir an önce çözülmesini bekleyen vatandaşlar ve esnaf taleplere en kısa zamanda yanıt bekliyor.